Evet abi, hayırlı akşamlarınız olsun. Ee, bu arabalara gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Ee, bugün farklı bir içerik üretmek istedik. Aslında böyle bir içerik üretme gibi bir e, düşüncemiz yoktu ama e, bugün benim sabah işe giderken başıma gelen e, bir durum. E, bugün gerçekten hava soğuktu Hatay bölgesinde. Gerçekten kışa girdiğimizi anladık. İşte dağlara kar yağmış. Gerçekten hava soğuktu. Velhasıl kelam yine aynı düzel, güzergahta yoluma devam ediyorken e, hararetimin elli dereceyi geçmediğini gördüm. Özellikle yokuş aşağı giderken. E, termostatımın tabii açık kaldığını anladım. Kaloriferim benim çok güzel çalışıyor normalde. Kaloriferimin de ısıtmadığını, arabanın içinde üşüdüğümü de görünce e, ne yapalım dedik. Önce bakalım sevdiklerimize, eşimize, dostumuza hangi termostatı almalıyız, ne kullanmalıyız diye bir fikir alışverişinde bulunduk. Onlar da sağ olsunlar e, Mita markayı önerdiler. Benim arabamda da zaten Mita var. Onun dışında bu dört yol piyasasında Vernet e, marka da e, var. Onu da önerdiler. Bir, yani şöyle diyeyim size, beş altı kişinin üç tanesi Vernet iyidir dedi. üç tanesi Mita iyidir dedi. Oran yüksek olunca O S'in içerisindeki Lancia'ların da birçoğunun e, imitasyon e, çıktığının da fikrini alınca Mita kullananlarla, varsa Vernet kullananlarla görüştük. Ben kararsız kaldım. Dedim kararsız kalacağıma iki parçayı da ayrı ayrı satın alalım. Bakalım, kıyaslayalım. Hem yükte kıyaslayalım şöyle. Hem şekline bakalım, hem dökümüne bakalım, hem rengine bakalım.
Evet. Evet.
Biz işin içinden çıkamadık demeyeceğim. İşin içinden çıktık. Şimdi şöyle göstereyim size Mita.
Birlikte kutuları açalım arkadaşlar.
seksen yedi derecelik. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bakın ee, contası içinde şöyle.
Yardım edin.
Sıkıntı yok. Kutusu burada. Şu şekilde bir malzeme. Yani ne kadar net gözüküyor bilmiyorum. Şöyle göstereyim termostat kısmı vesaire. Dökümü, markası. Bu bildiğimiz, herkesin memnun olduğu, kullandığı Mita.
Tabii bir dakika.
Yorum olarak konuşuyorum. Bunu şimdi zarar görmeyecek şekilde şöyle masaya bırakıyorum. Şimdi burada da Vernet malı. Aslında ben bunu müşterilerime e, M A P sensörünü kullanıyorum ve şikayet de almadım. Güzel çalışıyor, istikrarlı çalışıyor. Kendi aracımda da Vernet markanın bazı parçalarını deniyorum. Olumlu sonuç alıyorum. Şimdi gelelim Vernet'in e, Calorstat, Calorstat diye bir markası. Şimdi bunun da contası yine burada. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle video çekmek çok da kolay değil. Hakkınızı helal edin. En azından medeni cesaret gösterdiğim için bana teşekkür edebilirsiniz. Saygılarımla. Şimdi arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz termostat bir altı M P I Tipo için e, Vernet'in üretmiş olduğu termostat. Burada üretilmiş termostat yine bir altı M P I Tipo için Mita tarafından üretilmiş termostat. Önce karşılıklı göstereyim. Elimde hassas terazi yok ama ikisinin de aynı gramajda geldiğini iddia edebilirim.
Ee, kamera ne kadar net gösteriyor bilmiyorum ama ikisinin de yani aynı renk şeklinde döküldüğünü iddia edebilirim. Şöyle karşılıklı göstereyim. Şöyle karşılıklı göstereyim. Ne kadar net gözüküyor bilmiyorum. İçindeki termostatın e, yay sistemi, içindeki e, kısmın rengi, yazılar, kenarındaki e, değerler.
Yay sistemi.
Arkadaşlar hepsi aynı. Sallıyorum aynı, aynı sesi alıyorum. Sallıyorum aynı sesi alıyorum. Yani ben bana itimat edenleriniz için konuşuyorum. Bunu kim üretiyorsa üretiyor. Hangi firma e, markasını bastırmak istiyorsa oralarla demek ki görüşüyor, markasını bastırıyor. Yani bu bundan kaliteli değil, bu bundan kaliteli değil. İkisini de alabilirsiniz. Arada fiyat farkı da var.
Evet.
En azından size incelediğimiz, biraz sonra Süha Usta ile beraber montajını gerçekleştireceğimiz bu ürünlerde e, ikisini de tercih edebilir. Fiyatına istinaden ekonominizi ve bütçenizi koruyabilirsiniz. Şimdilik sizlerden müsaade istiyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.